Hoş geldiniz.
Misiniz?
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Sağ olun.
E, hayvancılık e, özellikle on beş yirmi yıldır, daha fazla hatta da yirmi yıldır e, devamlı zararda olan bir durumda. E, meraların yetersizliği, orman dikimleri yapıldı iki binli yıllarda. Bu dikimler meraları daralttı. Bizim doğal orman örtümüz bozuldu. Bozulunca işte çam fıstığıdır filan meralar bozuldu. Yani kalmadı, azaldı. Ee, bir de iklim değişikliği var. İklim değişikliğinden dolayı bu sene çok güzel yağmur yağdı dedik. Yağmurlar kesilince arkadan güzel ot oldu dedik. Arkadan yazın bir daha yağmur yağdı. Hayvanın yiyeceği ot tamamen bitti. Ee, hayvancılarımız yani koyun, keçi köyde bayağı var. Ee, yemle beslemek zorunda kalıyorlar. E, yemle de tabii bu işler yürümüyor. Yani e, bugün e, hayvancılığı otuz yıl öncesine göre kuzuya koyuna yem yoktu doğru düzgün. Yani yem verilmezdi.
Evet.
E, verilen destekler çok çok yetersiz. Yani o kadar yetersiz ki yüzde bir, yüzde iki gibi, yani evet yüzde bir, yüzde ikiyi karşılamaz verilen destek.
Üretici de karşılığını alamıyor bu noktada.
Şimdi bir hayvanın en az yüz yüz elli kilo yılına göre yüz elli kilo bir kere rahat e, arpa yer. Bunun samanı hariç. Yani saman da yiyor tabii. Onun için hayvancılık e, bitme aşamasında. Şimdi yani bazı şeyler vardır. Her ihtiyaç o kadar olmayabilir ama hayvancılık, e, et, süt, yumurta bunlar büyük ihtiyaç. Bunlara mecburuz.
Tabii.
Onun için hayvancılığa devletin çok çok destek vermesi lazım. Hani verilen destek çok şey yani cüzi bir şey. Çok küçük bir şey. Onun e, arttırılması evet.
Üreticiye teşvik.
E, mera konusunda artık dikimler yapıldı. E, onların da genelde altında ot bitmiyor. Çam dikildiği için ot bitmiyor. E, koyunlara herhangi bir faydası yok. Bir de bu son on on beş yıldır e, köy yerlerinde yer alımları çoğaldı. O yer alımları da haliyle ağaçları etrafını kapatıyor. İçine normal doğal ağaç varken, zeytin ağacı varken altına başka ağaçlar dikiyor. Yani bence hiç doğal zeytinimizi korumak lazım. Eskide, eskiden deve gezer derler. üç metrelik, iki buçuk metrelik bizim burada aşı yapılırmış.
Hı hı. Evet.
Yani bu küresel iklimle ilgili de e, bir milli politika olmalı.
Tabii. Peki zeytincilik yetiştiriciliği nasıl gidiyor? Son dönem duyduklarımızda da Gölcük için biraz
Vallahi köyümüzün bizim yani yerli insanların da hemen hemen zeytincilik de yapacak durumda değiller yani. Hele hele hayvanı olan insan mümkün değil, uğraşamıyor. Zeytin de zaten iki üç yıldır öyle bir tam randıman yok.
zayıf geçiyor. Evet.
Ee, yani zor. Ancak işte böyle yer alanları yapıyorlar. Onlar da tabii ileride yani fakirin yiyeceği bir duruma gelmeyecek yani. Zeytinyağını fakir yiyemeyecek yani.
Evet, onlar da bu sene.
Bugün iki yüz iki yüz elli lira zeytinyağı. Ama O da kolay değil yani. Onu da yapmak kolay değil. E, tabii bu yeşilken toplanılan işte asit oranı düşük olduğu için o yağlar tabii daha da pahalı oluyor. Zor. Zeytincilik de zor. Hani tarım çok zor durumda.
Evet. Şimdi Gölcük Köyü daha çok zeytincilik, hayvancılık, bağcılık ve şarapçılık anlamında devam ediyor. Peki bunu bağcılığı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şarapçılık iki bin üçlerden sonra buraya gelenler başladı. Sonra birkaç firma girdi.
Hı hı.
Ee, yeni yeni başladı. Gölcük genelde e, şöyle e, zeytincilik ve hayvancılık bin dokuz yüz doksanlardan önce, bu iklim değişikliğinden önce burada köyde armut da satanlar vardı. Yani iki ton, bir ton, üç ton böyle armut satanlar vardı.
Hı hı.
Armut da vardı. seksenlerden önce de tütün de vardı. Buradan bayağı birkaç kişiler de Ovacı'ya, işte bademlere, tütüne gidenler de olurdu. Ama seksenlerden sonra tütüncülük kalktı. Genelde köy hayvancılık ve e, zeytincilik üzerine. Bağ o kadar şey değil yani.
Evet.
Köyde bağ yok. Gödence ve Çamtepe Seferihisar'a bağlı olan en bağcı onlar.
Evet, Gölcük'te de yine bir takım yetiştirilen bağcılıkta da görüyoruz burada.
Evet, şaraplık bağları var. Evet.
Evet, burayla ilgili bir çalışma olabilir. Yani buranın daha çok kalkınsın, daha çok duyulsun ve herkes tarafından da buraya rağbet görsün istiyoruz.
Evet, evet.
Gölcük, Gödence, Çamtepe birbirine bağlayan farklı bir köprü ve buranın hakikaten değerinin o noktada hem korunması hem de böyle iyi yatırımcıların burayı teşvik anlamında da tarımı sürdürmesini istiyoruz.
Tabii tabii.
Siz muhtar olarak buradan gelen yatırımcı kişilere nasıl bir ön ayak oluyorsunuz?
Evet, ar Valla e, gelenler zaten planlı, programlı geliyorlar.
Hı hı.
E, şöyle o dediğiniz doğru. Mesela bizim burada üç köy, dağ köyü Seferihisar'a bağlı.
Evet.
Mesela bir Ar-Ge çalışma yapılıp işte Gölcük, Gödence, Çamtepe'de e, ürünlerini daha değerlendirmek için işte efendim Düzce, Turgut, İhsaniye oradaki üretimi ayrı bir Ar-Ge çalışma yapılıp işte e, Kavakdere, Orhanlı ayrı bir Ar-Ge çalışmasıyla, ama Büyükşehir Belediyesi kırsal e, bir programı var.
Evet.
Ne kadar şey olur göreceğiz, bekliyoruz onu da.
Hı hı.
Ama, ama devlet her şeyde önce devlet desteği şart yani.
Değil mi? Önce devlet desteği, arkasından da yerel belediyeciliğin bu noktadaki teşvikleri de söz konusu.
Evet. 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 Evet.
Alım garantisi çalışmalar yapılırsa küçükbaş yetiştiriciliğinin ona keza yine destekleriyle de bağcılıkta, zeytin vesaire ürünlerle de kalkınmasını sağlamak isteriz.
Evet.
Bizler bu noktada sizlerin sesini duyurmak için Gölcük'le ilgili bir özel bir haber yapmak istedik. Sizin burada yetkililere seslenmek istediğiniz bir mesajınız varsa da bu vesileyle de paylaşmış olalım.
Ee, yani bizim bu bölgede diyelim yani Seferihisar belki bu küresel iklim değişikliğinden sonra özellikle hayvanların yaylım alanları bozuluyor.
Hı hı.
Yani Kışın yağmur yağması gerekirken yazın yağmur yağıyor. E, doğal olarak yem verilmek zorunda. E, ona da çok pahalı bir çuval yem biliyorsunuz. beş yüz lira gibi biliyorum ben yeni.
Evet.
Epeydir şey yaptım yok. Şimdi saman yüz elli, iki yüz, iki yüz elli mi artık bilmiyorum balya saman. E şimdi düşünün bir kuzuya bile yemle yetiştiriyorsunuz. E şimdi bir çuval yem bir kuzuya yetmez. En az iki çuval yem yer. bin lira. Bunun samanınla beraber bin iki yüz bin üç yüz lira para yapar. Ee, e şimdi kuzu öldüğünü düşünün. Bunun ilacı var tabii. Bazı ilaçlar da oluyor. Yeltif mesela kuzuya olmazsa olmaz vuruluyor genelde.
Tabii.
Ee, onun için hani destek şart. Destek şart. Ee, İthal'le bu iş çözülmez. Mecburen yerli üreticiye, yani bin dokuz yüz seksenlerden önceye bakıyorum, seksenli yıllara bakıyorum, doksanlı yıllara bakıyorum.
Yerli halka destek gerekiyor.
Halk resmen tarımdan koptu. Yani bu şöyle bir şey olacak. Artık tarımda zengin, hani nasıl askerlik mecbur ya, tarımı da mecburi hale gelinecek yani o şekilde.
Evet. Şu noktada bir de tersine göç söz konusu, teşvik veriyor devlet de ama umarım bu noktada da yeterli olur.
Yoksa evet, evet.
Güzel dönüşler olursa da inşallah köy halkı da burası da kalkınmış olur.
İnşallah, inşallah diyelim. Bu da bir farkındalık olur.
Teşekkür ederiz.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz misafir ettiğiniz için.
Sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun muhtarım. Görüşmek üzere.
İyi günler.
Sağ olun.